Oy anası kurban olsun beşikte yatan kuzusuna. Rabbim dualarımızı kabul etti. Gündüzümü bize bağışladı. O olmasa ne yapar anası bu dünyada?
Ağzını hayra aç Halime Sultan. Ya sen olmazsan oğlun ne eder?
Vallahi orasını bilmem. Hiç ben ne yaparım dediğini işitmedim. Ne de olsa beyler ikinci hatun almayı adet edinir oldu.
Ben de sultanımı tanırsam bunun varacağı bir yer vardır.
Yok, varacağı bir yer yoktur. Nere varacak? Tutup da ben olmazsam başka hatun alırsın, gündüzümü üvey ana edersin mi diyeceğim.
Orasını bilmem artık.
Lakin haline bakılırsa düşüncesi dahi hoşuna gider görünür.
İnsan keferenin kılıcından kurtulur da hatunun dilinden kurtulamazmış.
Kim bilir? Belki benden sonra değil, üstüme hatun almak istersin. Ne de olsa civar obaların kızları peşindedir.